Hiç düşündünüz mü bizi biz yapan, toplum olarak bir arada tutan şey ne? Peki ya kurallarımız, ahlak anlayışımız? Bütün bunlar nereden geliyor? Sigmund Freud'a sorarsanız cevap sizi biraz şaşırtabilir. Ona göre her şey binlerce yıl önce işlenmiş korkunç bir suçla başladı. Evet, yanlış duymadınız. Hadi gelin Freud'un en tartışmalı eserlerinden biri olan Totem ve Tabu'ya dalalım ve toplumun en temel kurallarının ardındaki o akıl almaz teoriyi birlikte keşfedelim. Bu okuduğunuz bir zehirlenme ya da saldırı vakasını anlatmıyor, hayır. Bu, sadece bir kabile şefinin yemeğinden arta kalanları yanlışlıkla yiyen bir adamın başına gelenler. Sonucu mu? Ölüm. Peki ama nasıl olur? İşte bu, gizemli ve bir o kadar da güçlü bir kuralı, yani bir tabuyu ihlal etmenin cezasıydı. İnsanı merak ettiriyor değil mi? Bir insanı sadece bir kuralı çiğnediği diye öldürebilen bu görünmez güçte neyin nesi? Evet, işte bu sorunun peşine düşüyoruz şimdi. Bu görünmez kurallar nereden geliyor? Neden en ilkel toplumlar bile bize bugün anlamsız gelen bir sürü yasakla çevriliydi? Freud'a göre bu sorunun cevabını aramak için modern psikolojiye değil, çok daha geriye, insanlığın şafağındaki o vahşi ve ilkel drama bakmamız gerekiyor. Tabu kelimesini duymuşsunuzdur. Aslında Polinezya kökenli bir kelime ve insanlığın en eski yazısız kanunlarını ifade ediyor. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kuralların bir nedeni yok, mantıklı bir açıklaması beklenmiyor. Sadece sorgusuz sualsiz itaat etmeniz gerekiyor. Ve eğer bir tabuyu kazara bile olsa çiğnerseniz cezanın anında ve kaçınılmaz olduğuna inanılıyor. Tıpkı o şefin artığını yiyen adam gibi.
Tabuyla birlikte bir de totem kavramı var. Bu da çok önemli. Genellikle bir hayvan, bir klanın ondan geldiğine inandığı kutsal bir varlık. Yani totem, o klanın hem atası hem de koruyucu ruhu gibi bir şey. İşte bu inançla beraberinde iki tane çok temel, çok katı kural getiriyor. Birincisi, totem hayvanını öldürmek ya da yemek kesinlikle yasak. İkincisi, aynı totem klanından yani ailenizden sayılan biriyle cinsel ilişkiye giremezsiniz. Ki bu da aslında ensest yasağının bildiğimiz en eski hali.
Şimdi şu örneklere bir bakın. Yani bir adam kayınvalidesinin ayak izleri deniz tarafından silinene kadar sahilde yürümüyor. Ya da kardeşler yolda karşılaşınca kız kendini çalılıklara atmak zorunda kalıyor. Bize şu an baktığımızda tamamen saçma geliyor değil mi? İşte Freud'un kafasını kurcalayan da tam olarak buydu. Nasıl oluyor da insan zihni bu kadar akıl dışı görünen kurallar yaratıp sonra da bunlara körü körüne itaat edebiliyor? Bu gerçekten büyük bir bilmeceydi.
Freud, bu kadim bilmecenin anahtarını hiç beklenmedik bir yerde buldu. Antropoloji kitaplarında ya da eski kabileleri incelerken değil, hayır. İpucu, kendi ofisinde psikanaliz seansı yaptığı modern hastalarından geldi.
Ve bulduğu şey inanılmazdı. Freud, ilkel kabilelerin tabularıyla kendi zamanındaki obsesif nevroz hastalarının davranışları arasında birebir bir benzerlik olduğunu fark etti. Şöyle ki, ikisinde de ortada bir sebep yokken konulmuş yasaklar var. İkisinde de bu yasağı çiğnemeye karşı müthiş bir ceza korkusu var. Hatta bu yasaklar zamanla başka şeylere kayabiliyor, yer değiştirebiliyor. Ve en sonunda ikisi de insanı bir sürü anlamsız görünen törensel kısıtlamaya itiyor. Yani yapı tamamen aynıydı. Bir yanda ilkel bir kabile üyesi, diğer yanda Viyana'da yaşayan modern bir hasta. Ama zihinleri aynı şekilde çalışıyordu.
İşte kilit bağlantı tam da burada ortaya çıkıyor. Freud'a göre nevrozun tam kalbinde yatan şey ilkel toplumların en büyük, en korkunç tabusuyla aynıydı. Ensest. Yani hem o modern hastanın hem de binlerce yıl önceki kabile üyesinin korkusu aynı yerden, aynı bastırılmış ve yasak arzudan besleniyordu.
Peki bu yasak ve arzu arasındaki gerilimi yaratan şey ne? Freud'a göre hem tabuyu hem de nevrozu çalıştıran psikolojik bir motor var ve bu motorun yakıtı derin bir içsel çatışma. Şöyle bir düşünün, birine karşı aynı anda hem çok yoğun bir sevgi hem de bir o kadar yoğun bir nefret beslediğiniz oldu mu? İşte Freud'un ambivalans ya da duygusal çift değerlilik dediği şey tam olarak bu. Zıt duyguların aynı anda var olması. Bu zihnimiz için dayanılmaz bir gerilim yaratır ve bir şekilde bu gerilimi çözmek zorunda kalırız.
Mesela hükümdarları düşünelim. Bir kralı. Halk bir yandan kralını sever, ona hayranlık duyar ama öte yandan bilinç dışında ona karşı bir kıskançlık ve hatta düşmanlık da besler. İşte bu çift değerlilik yüzünden krala dokunmak hem çok tehlikeli hem de bir o kadar çekici gelir. Bu yüzden onu korumak için araya tabular girer. Ona dokunulmaz denir.
Peki ya ölüler? Sevdiğimiz birini kaybettiğimizde yas tutarız, üzülürüz. Ama Freud'a göre bilinç dışımızda itiraf edemediğimiz bir rahatlama, hatta bir düşmanlık kırıntısı da olabilir. Zihin bu kabul edilemez duyguyla nasıl başa çıkar? Yansıtma dediğimiz bir mekanizmayla. Yani ben ona karşı kötü şeyler hissediyorum demek yerine durumu tersine çevirir. O bana karşı kötü niyetli. Böylece sevgiyle andığımız ölü birdenbire bize zarar verebilecek, korkmamız gereken kötücül bir ruha dönüşür. İşte o andan sonra da ondan korunmak için bir sürü tabu ve ritüel ortaya çıkar.
Şimdiye kadar topladığımız tüm ipuçlarını birleştirelim. Tabu, nevroz, çift değerlilik. Freud bütün bunları bir araya getirerek medeniyetin nasıl başladığına dair inanılmaz bir hikaye anlatıyor. İşte şimdi o hikayenin en can alıcı noktasına, her şeyin başladığı o ilk büyük suça geliyoruz.
Freud hikayesini Charles Darwin'den bir alıntıyla başlıyor aslında. Darwin'in ilkel sürü hipotezi. Bu hipoteze göre ilk insanlar tek bir güçlü ve kıskanç babanın yönettiği küçük gruplar halinde yaşıyordu.
Bu tiran baba, sürünün bütün dişilerine tek başına sahipti. Ve oğulları büyüyüp ona rakip olacak yaşa geldiğinde onları sürüden kovuyordu. Bir düşünsenize, ortada dışlanmış, babalarına hem hayranlık duyan hem de ondan nefret eden bir sürü genç erkek var. Ve bir gün bu sürgündeki kardeşler bir araya geldiler, babalarını öldürdüler ve hatta onu yediler. Evet, işte Freud'un teorisinin en sarsıcı, en cüretkar iddiası bu. Medeniyet bir keşifle ya da bir kutlamayla başlamadı, bir baba katliamıyla başladı. Bu eylem hem o bastırılmış nefretin bir sonucuydu, hem de babalarının gücünü yiyerek kendilerine katma arzusunun ilkel bir göstergesiydi. İşte bu tek bir korkunç eylem her şeyi değiştirdi. Freud'a göre medeniyet tam da o suçluluk anında doğdu.
Peki bu nasıl oldu? Adım adım gidelim. İlk olarak babalarını öldürünce ona duydukları nefret tatmin oldu. Ama aynı zamanda ona duydukları sevgi ve hayranlık devasa bir suçluluk duygusuna dönüştü. Bu suçluluk o kadar büyüktü ki bir feragat eyleminde bulundular. Uğruna babalarını öldürdükleri kadınlardan vazgeçtiler. Buna gecikmiş itaat diyor Freud. Ve işte bu feragat medeniyetin ilk iki temel tabusunu doğurdu. Artık babanın yerini alan totem hayvanını öldürmek yasak ve klan içinden biriyle, yani kardeşleriyle evlenmek yasak, yani ensest yasağı. Son olarak da bu korkunç olayı ve derslerini unutmamak için o cinayeti sembolik olarak tekrar canlandırdıkları ritüeller, yani totem ziyafetleri düzenlemeye başladılar.
Zamanla öldürülen babanın anısı zihinlerde daha da büyüdü, yüceldi. Bir zamanlar korkulan ve saygı duyulan o totem hayvanı sonunda ilk tanrı fikrine dönüştü. Yani Freud'a göre öldürülen babadan her şeye gücü yeten bir ilah fikrine giden yol işte bu kadar doğrusal. Babaya duyulan o çift değerli hisler, korku, suçluluk, sevgi, hayranlık hepsi tek bir tanrı figüründe birleşti. Peki tüm bu anlattıklarımız binlerce yıl önce yaşanmış varsayımsal bir hikaye. Bizi bugün neden ilgilendirsin ki? İşte Freud'a göre bu hikaye aslında hiç bitmedi. Babanın gölgesi hala üzerimizde.
Çünkü Freud'a göre o ilkel dram aslında her birimizin çocukluğunda yeniden yaşanıyor. İşte meşhur Oedipus kompleksi teorisi de bu zaten. Yani her erkek çocuğun bilinç dışında annesine karşı bir arzu, babasına karşı ise hem sevgi hem de nefret barındıran rakip duygular beslemesi. Bu, o ilkel sürünün hikayesinin her ailede yeniden sahnelenmesi gibi bir şey. Ve Freud'a göre bu, bütün nevrozların temelini oluşturan çekirdek kompleks. Ve işte Freud'un en radikal, en sarsıcı sonucu. Din, ahlak, toplum, sanat, medeniyete dair ne varsa hepsinin başlangıç noktası aynı yere çıkıyor. Oedipus kompleksi. Yani babamızla kurduğumuz o ilk çelişkili ilişki, Freud'a göre bütün insan kültürünün temelini oluşturuyor.
Yani bu teoriye göre bizler, medeniyeti iyi ve ahlaklı varlıklar olduğumuz için kurmadık. Tam tersine, onu korkunç bir suçun yarattığı dayanılmaz suçluluk duygusundan kurtulmak için yarattık.
Toplumumuzun en yüce değerleri, en karanlık, en vahşi dürtülerimizden doğdu. Ve sonunda aklımızda o dev soru kalıyor. Gerçekten de binlerce yıl önce işlenmiş tek bir kadim suç, bütün bir insan medeniyetinin rotasını çizmiş olabilir mi? Freud'un bu teorisi kanıtlanabilir bir şey değil, evet. Ama insan doğasının karanlık dehlizleri ve medeniyet dediğimiz yapının aslında nasıl kırılgan temeller üzerine kurulu olduğu hakkında rahatsız edici de olsa bizi düşünmeye iten çok önemli sorular soruyor.